Ananın.
Sen uçan verseler ne verirsin?
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Vermeyiz.
Ne?
Efendim anne.
Tamam. Uyuyacağım mı?
Ne oldu anne?
Uyuyacağım mı? Sen uyuyacaksın.
Anne ne oldu?
Eymen lütfen uyuma.
Ya.
Allah rızası için uyuma bak Eymen.
Efendim. He?
Uyuyacak mı?
Ne oldu?
Uyuyacak mı? Ha?
Kuzey girdi mi? Canlı yayına başladın mı?
Alo, sesim geliyor mu sana? Eymen.
Ben.
Eymen.
Yok.
Sesim geliyor mu?
Efendim. Efendim.
Çocuk kafayı yedi resmen ya. Tutundum yaşamı. What the fuck ne? Oğlum. Alo. Eymen.
Efendim.
Şey, deneyime katılma iznim yok da. Anlatsam emin ol giderdim. Geç bile kaldım inan tutundum. Tutundum yaşamaya sen düşünüyorum geceleri.
Katılabiliyorsun değil mi server'a? Ben gireyim bir.
Oğlum be Rabbi ya.
Kafamda ve biraz kafa dağıttım. İstemedim
Kanka şey mi oynasak? Şu Minecraft.
Oğlum.
Ya bak yürü git ya. Eymen. Aa, Counter Strike oynayak mı?
Oğlum.
Otobüs oyunu Eymen peki? Olur mu? Eymen.
Yok olmaz.
Ya oğlum ya ben de giremiyorum ki.
Tamam hadi gel Counter Strike.
Ta adamsın.